Şu anda Güven Erkin Erkal'ın e, kaçırıldığı... E, evet. Ne oluyor lan?
İyi akşamlar Okan Bey.
Güven Erkin Erkal'ı niye kaçırdınız?
Ya bunun birçok nedeni var ama olaylar şöyle gelişti. Biz ee... Allah seni kahretmesin be.
Su yok sana, su.
Bak şimdi Okan Bey, biz bunu neden kaçırdık? Bize dediler ki ünlü kaçırın, çok büyük para var.
Durun, durun, durun. İlk önce, ilk önce Güven Erkin Erkal'ın sağlığının yerinde olduğundan emin olmak için.
Yahu
Turp gibi, turp gibi.
Bana iyi davranıyorlar. Bana çok iyi davranıyorlar.
Evet, mangadan Ferha, e, Ferman ve gripinden Birol Güven Erkin Erkal'ın sesini duymak istiyorlar.
gayet duyur sesini.
Ses deneme.
Ses ver.
Hayır, Birol'un sesini açın ya.
Gel şuraya konuş.
Ses.
Seninle bu kadar samimi olacağımı ölseydim.
Ferman. Ferman bana iyi davranıyorlar Ferman.
Şunun şu mikrofonu açalım, daha Birol'un sesini açamıyorsun.
Ferman. İyi davranıyorlar. Acayibim.
Okan.
beş yüz bin dolar fedye istiyoruz.
Okan Bey.
Ne?
Abi cep telefonumu vereyim bak ama sim kart bende kalsın.
Bir, bir dakika sus bak. Şimdi Okan Bey, biz bunu kaçırdık ünlü diye. Bunun programı varmış aynen sizinki gibi.
Evet.
Ondan sonra istedik herkes de.
Sadece programı değil, dergisi var. Dergi.
Dergisi var, program var. Dedik ki adam zengin, Karun gibi. Herkesi aradık. Bak onu aradık, bunu aradık, para istedik. Hiç kimse para vermedi. Ben o kadar sinirim bozuldu ki en son yengemi aradım fidye istemek için. Ee, bu dedi ki yengem o kim dedi. E dedim yüksek kes. Ondan sonra yüksek kes dedim ona.
Yüksek ses.
Kes dedim yengeme. Dedim ki fidye istiyorum. Ee, yengem dedi ki fidye yok ama istersen e, başka şeyler verelim dedi. Ne verebilirsin dedim. Dolma falan dedi. Saçma sapan muhabbetler. Şimdi siz bu adama kaç para veriyorsunuz?
Tamam, biz, biz yani Güven Erkin Erkal hakikaten yıllardır Türk rokunun hizmetinde bir adam olarak bizim için çok mühim olsa da medya açısından taksi paralarınızı verelim, evinize gidin.
Ya kardeşim bak ben... Ya bak Okan Bey, benim kontörüm bitti. Aramaktan insanları Mor ve Ötesi'ni aradık. Para yok, albüm verelim dedi. Duman'ı aradık. Dedi ki fi...
Askerdeler onlar.
Ya askerdeler fidye değil ama midye verelim dediler bize. Bizimle kafa buldular. Buna işkence yaptık. Saçlarına fön çektik. Dümdüz oldu. Ay bir iğrenç oldu. Bir iğrenç oldu. Geri döndürmek istedik. Dayanamadık. Bütün gece bigudülerle geçti. Eski kıvırcık haline dönsün diye bize işkence oldu. Ya ne, niye böyle oldu?
Şimdi biz burada mangadan ve gripinden kaç para alabilirsek onu alalım. Taksi paralarınızı toplayalım.
Okan Bey yalnız tamam taksi parası alalım da biz Hatay'da oturuyoruz yani.
Güveni bırakın gidin.
Okan Bey bak şimdi.
Şimdi numara yapmayın.
Hatay'da konser yapalım.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır.
Ferman konuşacak. Bir dakika.
Taksi alalım.
Abi biz konser yapalım ya.
Biz belki...
Adam bizim için önemli abi. Biz konser verelim Hatay'da size.
Ben senin için önemli değil miyim? Ben seni... Bir de gülüyorsun terbiyesiz. Ben insan değil miyim? Bu insan değil, hadi sıfatına bak anlarsın.
Şunun tipine bak. Ama ben insanım. Benim yüreğim var. Biraz da böreğim var. Annem yaptı.
Onu ben yedim.
Allah seni kahretsin.
Ya şimdi bak, hem adamı kaçırıyorsun hem berbat espriler yapıyorsun.
Biz, ya biz.
Meşhur olmaya çalışıyorsan
Ama ne yapayım? Ne yapayım? Sinirim bozuldu Okan Bey.
Ne kadar istiyorsun abi, ne kadar?
ne kadar istiyorsun diyor.
Ne kadar istiyorsun?
İşte şu kadar falan. Allah Allah. Ne veriyorsun?
İşte Hatay'da konser yapalım. Ne kadar bilet satarsa al hepsini.
Hatay'da sen hiç bile satamazsın. Gripin, sen biraz garipin. Hatay'da nereye?
Gripin değil o. Gripin değil, manga ile gripini kaçırıyor, karıştırıyorsun. Bu manga, ferman.
Ne mangası? Asker mi geldi?
Hayır, mangadan ferman.
Biz sığınaktayız. Bunun kapağını da kapattık polis giremezsin diye. Bu kitledi, onu da yuttu. Çıkarttırmaya da çalışıyorum. Kitledi kendini.
Tamam şimdi, şimdi
Çıkartmıyor da şeyinden. Ya burada çok kötü durumdayız. Bu adam benim sinirimi bozuyor, kıvırcık.
Okan Bey zaten yanlış kaçırmışız yani. Ben arkadaşı sağır odada oynayan oyuncu zannediyordum.
Ben belki birazdan ee, kaçıra kaçıra altıma kaçıracağım. <laughs> Böyle espriler yapılmamalı mesela. Bu bir örnekti.
Güven Erkin Erkal.
Bu adam bize sabahtan beri böyle espri yapıyor. Okan Bey, bizle çalışmayı düşünür müsünüz?
Efendim?
Şovunuzda bize yer vermeyi düşünür müsünüz?
<laughs> Salak.
Kim salak? Bana mı salak dedin?
Şimdi Güven'i, Güven'in dergisi,
Sen bana salak mı dedin? Sen bana canlı yayında salak mı dedin?
Güven'in dergisini anlatsın Güven. Kaç, sorun bakalım, bir röportaj yap, belki bir gazeteye girersin de jüri
Bir, bir şey soracağım, bir şey sor, bir şey soracağım.
Yok, benim dergim falan yok abi.
olursun inşallah.
Ne dergisi? Yok öyle bir şey abi.
Abicim biz nesin sen dedik, metalciyim dedi.
Abi.
Bizim bir tane Murat yüz otuz bir var, onun kaportasını yap dedik, ondan da anlamam dedi yani.
Abi telefonumu vereyim, bırak beni abi.
Ve bütün bunlar iki saat içerisinde gelişiyor.
Telefonumu vereyim gideyim ben abi ya.
Biz bu adamı daha kaçırdık. Nasıl olduysa tek hatadayız.
Güven Erkin Erkal kaçırılacak adam değil.
Topuk.
Siz aslında kimi kaçırmak istiyordunuz?
Ya biz mesela aslında ben Mor ve Ötesi'nden e, Harun, Kerem, Görsev, Kerem Görsev piyanosuyla beraber.
Kim, Kerem mi? Olmaz, o Mor ve Ötesi'nden değil, her şeyi karıştırıyorsun.
Peki tamam, sizi kaçırsak. Sizi kaçırayım mı ben?
Olur, bir işe yarar.
Böyle kucağıma alsam, sizi kaçırsam biraz romantik de olur.
Tabii ben de gel kaçırsam ben de seni kucağıma alsam diyorum.
Ee,
Ben şahsen ben şahsen Başak Sayın'ı kaçırmayı tercih ederim yani.
Hey! Başak Sayan. Başak Sayan şu anda mikrofonda.
Sayın, hayır.
Başak Sayan.
sayabiliyor mu kendisi? Bak. Bir.
Evet.
İki.
Tamam be, espriler berbat. Espri yapmayın bari, adam kaçırmışsınız.
Kim espri yapıyor zaten?
Tamam Başak.
Bir Başak'la konuşabilir miyiz?
Güven, Başak'la konuşabilirsiniz, buyurun.
Başak. Başak Hanım merhaba, nasılsınız?
Efendim? Merhaba, iyiyim, sağ olun.
Heh, çok.
Başak Hanım, cumartesi saat beş gibi müsaitseniz kaçıracağız.
Bize ev adresi, telefon numarası ve aşağı yukarı nasıl bir kıyafette olacağınızı söylerseniz çok seviniriz.
Güven Erkin Erkal'ı bırakın.
Ya bırakalım gitsin tamam.
Ya dur, dur.
Güven Erkin Erkal ne kadar meraklıymışsınız. Paketleyelim de yollayalım size o zaman.
Güven Erkin Erkal Türk roku için çok mühim bir adam.
Ya zaten onu dedim. Sen ne yapıyorsun dedim. Rakçıyım dedim. Ne rakı dedim. Rakı deyince bu sapıttı. Rakı geldi. <laughs> Biz kafayı bulduk. Oo bu uçuyor. Oo bu neler anlatıyor. Efendim ben A C D C tanıdım. Alfabeyi konuşuyor. E, Metallica'yı tanıdım diyor. Guns N' Roses diyor. Muzaffer diyor. Başka bir şey demiyor. Lan dedim Muzaffer kim?
Muzaffer kim be?
Bu Muzaffer kim dedim. Aynen böyle bir es oldu.
Tamam tamam. Güven Erkin Erkal'ı bırakın.
Ya arkadaş.
Başak Sayan'ı kaçırın.
Peki sadece tamam sadece Erkin'i bırakalım.
Defolun gidin ulan. Neyine?
Güven Erkin Erkal'ın sadece Er Erkin sadece Erkal'ı bırakalım.
Erkin değil. <laughs>
Güven Erkin bizde kalsın.
Erki bırakalım.
Tamam. Olur.
O zaman tamam Güven bizde kalıyor.
Olur.
Ne alıyoruz?
Erkin Erkal'ı size yolluyoruz.
Ne alıyoruz?
Yaklaşık elli milyon ya da altmış kağıt falan gibi.
Tamam. Evet.
Ne evet.
Ne? Ne alıyoruz karşılığında?
Hesap numarası mı versek acaba?